Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator Clio oynayacağız arkadaşlar. Sesim biraz kısık ama birkaç güne geçecek. Car Simulator Clio'yu daha önce hiç oynamamıştık. Car Simulator 2'yi biliyorsunuz, hep oynadığımız oyun. Onun yapımcısının yaptığı oyunlardan işte bir sürü var. Mesela Car Simulator Clio, Car Simulator M5, Car Simulator ne bileyim sallıyorum Focus gibi böyle her arabaya özel bir simülatör oyunları yapmış. Ben de hiç denemedim. Dedim bir deneyelim bakalım nasılmış ama Car Simulator 2'den iyi olduklarını sanmıyorum arkadaşlar. Arabamız Clio. Çünkü oyunun ismi Clio araba simülasyonu yani. Böyle bir kaputumuz var. Tabii ki içi yine görsel, yani gerçek değil. Kapılarımız boyunda da açılıyor anladığım kadarıyla. Camlarımız açılıyor arkadaşlar. Yine bagajımız gördüğünüz gibi açılabiliyor. İçine bilmiyorum bir şeyler koyabilecek miyiz? Yine tabii ki benzin depomuz, kapağımız açılıyor. Yine burada tuning var. Yani arabaya çeşitli modifiye seçenekleri var. Rengini değişebiliyoruz. Daha doğrusu kaplama yapabiliyoruz. Bakın polis kaplaması var direkt. Şöyle göstereyim. Direkt hazır polis kaplaması. Video reklam izlersen otomatik bunu alabiliyorsun. Şöyle kaplamalar var. Keşke bunları Car Simulator 2'ye de koysaymış. Bilmiyorum niye koymamış. Böyle bir Rus polis arabası kaplaması. Böyle değişik değişik kaplamalar var. Gerçekten bu çok güzel. Niye Car Simulator 2'de yok böyle bir şey? İnanın bilmiyorum ama bu bayağı bir güzel bir özellik. Renk, lastikler şöyle görüyorsunuz zaten. Cam filmi, süspansiyonlar, kamber, plaka ve tabi yine polis sireninde reklam izleyerek ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Car Simulator 2 böyle bir oyun. Daha doğrusu tuningi böyle. Oyuna gireceğiz. Aracımız 120 beygir. Sağda gördüğünüz gibi maksimum hızı 187 kilometreymiş. Bilmiyorum, bakacağız. Şimdi hem online'ı var tabii ki hem normali var. Biz City 2'de serbest dolaşım yapacağız. Online'a girmiyoruz. Bakalım. Oo, yine yürüme falan da var. Abi çok iyi. Harita fena değil ha. Bak şu an biner binmez burada yine bir... Bunlar ne acaba? Bilmiyorum. Şu dudak işaretleri ne işe yaradığını bilmiyorum. Birazdan bakacağız beraber. Taksi var. Yakıt yeri var. Bir de şurada online'a girme yeri var. Yine farklı noktalara böyle gidebiliyoruz. Anladığım kadarıyla burada bir benzin istasyonu, havalimanı. Vallahi değişik bir şey gibi geldi arkadaşlar oyun. Umarım beğeniriz. Yani size severseniz devamını yapacağız. Burada kalp 0 diyor mesela. Abi bu ne anlamadım. Bir bakalım. İçine bineyim önce. Aracımız aynı şeyin aynısı. Car Simulator 2'dekinin aynısı arkadaşlar ama ufak tefek farklılıklar var. Şu görseller, kilometre sayacı falan farklı.
Abi bu şimdi kamera ayarlarımız burada. Uzaklaştırma, yakınlaştırma var mı? Ben merak ettiğim. Tabii ki yok arkadaşlar. Şu kontrolleri bir ayarlayayım, devam edelim. Evet. Kontrollerimi ayarladım. Oyunu merak ediyorum. Haritayı merak ediyorum. Görevleri merak ediyorum. Şurada yine bir görevimiz gözüküyor. Şu haritada gözüken şuradaki görev. Şu kadının olduğu yer. Ne var bilmiyorum ama oyun gerçekten şu an beni bir merak ettirdi. Camlarımızı açabiliyoruz tabii ki abi, gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Şimdi abi şuradan başlıyorum. Bu neymiş? O kızı diyor istediği noktaya götürüyor diyor. Abi bildiğin taksicilik gibi. Honk diyor, korna çal diyor. Bak. Abi çok iyi bak, korna çalıyorsun kız geliyor. Çaldık geldi. Abi bunun ses ayarı yok muymuş? Türkçe ayarı da yok arkadaşlar. Ses ayarı da yok gördüğüm kadarıyla. Yani ses umarım iyidir. Bir bakayım. İyi sesi var arabanın. Abi hem şehri gezeceğim, tamam mı? Hem de kızı istediği noktaya bırakacağım. Çok uzak değil. Harita çok farklı. Car Simulator 2'den çok farklı ama bana göre Car Simulator 2'nin haritası daha güzel arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama bu oyunu da bayağı seveceksiniz gibi duruyor. Bana öyle geldi. Diğer Car Simulator 2 oyunlar, Car Simulator 2 diyorum. Yani Car Simulator tarzı oyunları da oynayacağız. İstedikleriniz varsa yazın. Şu an ilk Car Simulator Clio'yu deniyoruz arkadaşlar. Clio. Vallahi şu an sadece Clio kullanacağız ama öyle bir şey var. Yani Clio'dan başka bir araba yok arkadaşlar bu oyunda. Ve şu an kızın istediği nokta burada bir yer. Ve ilk teslimat diyeceğim artık. Artı bir kalp aldık gördüğünüz gibi. Abi gelme, vurma bize. Abi niye vuruyorsun ya? Abi kayboldu kız. Abi ne yapıyor? Bunlar iyice kafayı yemiş. Neyse. Şu an için biraz değişik geldi oyun. Tabi bazı şeyler benzerlik gösterse de farklı bir tarzı var. Böyle bak, kız yine bekliyor burada. Abi bunu alacağız. Aha çok geçtik. Abi çok geçtik. Şimdi ne diyor? Kız istediği noktaya götür diyor. Korna çal gelsin diyor. Abi çok güzel. Şimdi gelsin bakayım. Aha gelmedi. Abi niye? Dur. Bu gelmiyor. Abi bu gelmiyor bak. Abi şu an bu niye gelmiyor anlamadım. Bu herhalde yine abi şey oldu ya. Bukta kaldı biliyor musunuz? Aa! Abi müşteriyi öldürdüm. Abi öyle bir şey mi varmış? Müşteriyi öldürdük resmen vurunca. Normalde şeyde öyle bir şey yok biliyorsunuz. Car Simulator 2'de yani taksi bekleyenlere falan öyle bir şey yok. Abi resmen klonlandı. İki kişi vardı. Şu an geliyor, düzeldi. Devam edeceğiz. Ortalık yine karışmış. Abi kaza yapana ben direkt U çektim buradan. Yardırıyorum. Gideceğimiz noktanın nere olduğunu henüz anlayamadım arkadaşlar. Çünkü şey yok. Ha şimdi gözüktü. Bayağı uzak bir yere gidiyoruz. Bakın farklı bir nokta var arkadaşlar. Böyle yerler yok Car Simulator 2'de. Buradaki harita biraz daha farklı ve gerçekten Değişik arkadaşlar şu an için. Bayağı farklı gelmeye başladı. Ama oyunda sadece Car Simulator Clio'da tabii ki oyunun isminden anlayacaksınız. Clio kullanıyorsunuz arkadaşlar. Başka araba yok. Ama bence keşfedilecek çok şey vardır gibi geliyor bu oyunda. Beraber sizlerle oynayacağız. Severseniz, sevmezseniz bırakırız. Ama şu an için gerçekten farklı geldi. Bu haritaları niye şeye getirmiyorsun abi? Car Simulator 2'ye getirsene. Şu an çok uzak bir yere gidiyoruz biz ya. Abi nereye gidiyor bu kız böyle? Nereye istedi bizden götürmemizi? Havalimanı mı burası? Yo, liman mı? Liman gibi sanki. Ya da öyle bir şehir gibi. Tam emin olamadım. 200 metre son ve Allah abi yıkılmıyor mu bunlar? Bunlar yıkılmıyor. Yine yakıt yeri burası. Gördüğünüz gibi. Bunlar Car Simulator 2'den önce yaptığı oyunlar muhtemelen yapımcının. Daha böyle az gelişmiş grafikler daha kötü. Fark etmişsinizdir. Abi sinyalimi verip şöyle karşı tarafa bir geçeyim. Teslimat noktasında artı birimizi aldık. Devam ediyoruz. Bakın gene bir dudak işareti çıkmış. Hemen gidiyorum oraya şimdi. Bir teslimat daha yapalım. Teslimat diyorum da teslimat ya bir nevi. Abi dönüş yok mu? Buradan yokmuş abi. Ben bu oyunu sevdim ya. Vallahi sevdim yani. Car Simulator Clio fena bir oyun değil. Çok kötü bekliyordum aslında ben ama hani kafamdan. Ama yok bence yani o kadar da kötü değilmiş. Şimdi abi bunun içine geliyorsunuz tam şu pembe şeyin, tamam mı? Bakın. Sağ alttaki korna işareti hemen bak aktif oldu. Basınca direkt geliyor abi. Hadi götür beni diyor. Çok yakın bir yere istiyor. Arabanın içine şöyle bir bakın. Gayet güzel bir araç modeli. Tabii daha da iyi olabilir tabii ki ama bu şimdilik yeterli bence. Bu ne? Nereye bırakacağız? Şuradan bir dönüşümü daha yapayım. Allah abi vurma bize. Vurma bize ve artı birimizi kaptık. 3 kalp oldu şu an için. 3 kişiyi taşıdık demektir bu da. Hemen yine şuradan bir bekleyen var. Onu da alacağım. Bakalım o nereye götürecek. Umarım diğer şehre gideriz. Burası küçük abi. Burası insan sıkılıyor burada. Diğer şehre gitmemiz lazım da kimse yok. Aa yine geldi. İşte bunlar mesela <laughs> ufak tefek buglar. Abi gene aynı tarafa istiyor ya. Biz en iyisi şöyle yapalım. Bundan sonra bir deneme daha yapacağım. Allah abi kaza yaptık ya. Bundan sonra bir deneme daha yapacağım. Daha sonra diğer şehre gidelim arkadaşlar. Burada çünkü hep oynayacağız anladığım kadarıyla. Yani uzak noktaya götürmüyor bizi. Artı birimizi daha aldık. 4 kalbimiz var arkadaşlar şu an. Çünkü 4 tane kalp kazandık. Devam ediyoruz. Yakıtımızı unutmayalım. Çok fazla bitmeden bir yakıt istasyonuna gideriz benzinle. Yakıtımızı da fulleriz depomuzu. Abi şuradan hemen alalım abi diyecektim. Gel abla gel gel gel. Nereye gideceğim? Abi bir nevi taksicilik değil aslında ama taksicilik gibi mantık. Gene aynı yere gidiyoruz ya. Abi bu olay iyi olmamış. Şu farları bir açayım. Yani evet güzel ama tabii Car Simulator 2'de daha güzel. Bu far sistemi falan daha gerçekçi, daha güzel gözüküyor.
Durdum. Duramayacağım sandım ama durdum. Abi burada hep bu bölgede istiyor. Diğer şehre götürtmüyor. Şöyle yapacağız. Haritayı ben açayım abi. Tekrardan şu bölgeye gideceğim. Ondan sonra şuraya gitmeye çalışacağım. Bir bakalım orada neler var. Yavaş yavaş haritayı da keşfediyoruz. Ve tabii ne yapacağız? Şey yapacağız. Oyundaki gizemleri de çözmeye çalışacağız. Oyunda gizemleri buluruz muhtemelen. Ama yine benden önce siz de bulursanız ya da bulduysanız yazın bir bakalım. Bu yol çok güzel. 70 ile git diyor. Biz 110 ile gidiyoruz. Arabanın top speed'i 187 idi. Hatırlayanlar olacaktır. 187'den daha yukarı çıkar mı bilmiyorum ama biz deneyeceğiz. Şu an zaten 140'ı geçtim. 150 oldu arkadaşlar. 150 ile gidiyoruz şu an için. 160 olduk. Gayet iyi. 187'ye çıkamayacak çünkü yol uygun değil arkadaşlar. Yol uygun değil. Çok fazla zıplıyor fark ettiyseniz. O yüzden rahat bir şekilde gidemiyoruz. Ama 100 aman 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 abi aman abi 165'ten geri döndük ya. Abi tam gitmiyor. Yani yol uygun olsa basar ya 180 falan. Oo güzel ama şunlar yıkılmıyor maalesef. O birazcık sıkıntı. Hemen şimdi şuradan alayım diyecektim ama ben bunu almayayım abi. Çünkü ben şu haritaya gitmek istiyorum. Sol taraftan gideceğim. Tamam mı? Yolu karıştırmayalım. Abi buradan dönüşümü yaptım. Car Simulator Clio oynuyoruz arkadaşlar. Car Simulator 2 gibi gelebilir benzerliklerden dolayı. Aynı yapımcının oyunu zaten bu da. Bugün Car Simulator Clio ile devam ediyoruz. Ortam fena gözüküyor. Rüzgar gülleri falan var abi burada. Aa buraya gidemiyor muyuz? Abi ne ya, ben burayı düz sandım ya. Burası meğerse yüksekmiş. <laughs> Ben de geçeyim bu tarafa diyorum ama burası yüksek abi. Burada yükseklik var. Ben düz yol gibi gördü gözlerim. Ama o şey çok aydınlıksız ya. Çok karanlık yani ortam şu an fark ettiyseniz. Şurada bir yol var. Buraya da döneceğim mesela. Bu ne varmış? Abi buraları keşfetmemiz lazım bizim her tarafı. Hemen buraya döndüm. Bir bakayım abi. Çıkmaz yol diyor. Araç taşıt giremez buraya diyor. Ama girdim ben. Abi girdim. Abi girdim. Oo işte abi buralarda gizemler. Yani şu an gidiyorum ama önüme ne çıkacak inanın bilmiyorum. Su mu var, deniz mi var, ne var abi? Abi gidiyoruz paso. Yani paso gidiyoruz. Bir açayım. Abi şuradan gidip şurada bir şeyler var. Acaba onlarda bir şeyler var mı? Yoksa ot, çalılık falan onları mı gösteriyor bilmiyorum. Ama buralarda muhakkak bir gizem vardır arkadaşlar. Boş değildir yani buralar. Ama çok yavaş gidiyoruz. Fark ettiyseniz 37 ile gidiyoruz abi ya. Araç gitmiyor ki. Yerler kum. Araç gitmiyor, ilerlemiyor. Şu an hızlanmaya başladık bir nebze olsun. Abi buralar nereler böyle ya? Aha kaktüs var. Kırabiliyor muyum?
Oo, kaktüs kırılmıyor. Araç da hasar almıyor bu arada. Ama kaktüsü kıramadık. Vallahi çok enteresan bölgeler var. Keşke hava aydınlık olsa öyle görseydik ama yine aydınlıkken de geleceğiz sabah olduğunda. Şimdi buradan çıkış nasıl olacak? Abi diğer taraftan girdik. Aynı o tarz bir çıkıştan çıkabiliyoruz Allah'tan. İçeride kalmadık yani, gördüğünüz gibi. Buradan çıktık ve yakıt bitti abi ya. Oho, bunu hiç dikkat etmedik ki biz. Abi buna hiç dikkat etmedik. O zaman bir reklam izleme zamanı arkadaşlar. Evet, depomuzu yarım da olsa fullledik. Reklam izleyerek burada yine depoyu yarım depo da olsa fullleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama benzinliğe giderseniz full depo yapabiliyorsunuz. Şimdi abi biz buradan yanlış mı gidiyoruz abi? Ha tamam. Orada bizi yanlış gösteriyor. Sıkıntı yok. Bunlar işte oyunun hataları. Bakalım biz devam edelim. O diğer şehre bir gidelim. Orada neler varmış ona bakalım. Car Simulator Clio'ya devam edeceğiz mi etmeyeceğiz mi? Sizin yorumlarınızdan sonra belli olacak. İsterseniz devam ederiz. Bu oyunda yapmamı istediğiniz şeyler varsa yaparız. Orada sirenler falan var. Onları da deneriz. Ara ara oynarız. Bir sürü Car Simulator oyunları var. Sevdiklerinizi oynarız arkadaşlar. Şu an için farklı bir şehre geldik diyecektim. Şurada bir yol varmış. Ama herhalde bu buradaki yolu bağlayan yol ya. Önemli bir şey yok ki burada. Ama yine gideriz onda. Abi farklı bir şehre geldik şu an. Şurada bir şey mi var? Abi bu ne ya? Abi orayı niye geçemiyoruz ya? Burada enteresan şeyler var. Yani orada gördüğünüz gibi abi bu ne bu şey ya? Benzin çıkarma şey ne diyorlar ismini onun bilmiyorum. Şöyle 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 oynayıp duruyor ya. <laughs> İsmini bilmiyorum onu. Aynen burası abi yakıt benzin çıkarıyorlar burada ya. Acayip bir limana da geldik bu arada. Limanda ne yapabiliriz? Bak burada çok efsane gizemler bulabiliriz. Liman bayağı büyük. Allah, konteynerlara vurduk. Abi limanı gezeceğiz. Burası limanmış. Öğrenmiş olduk. Bura liman. Şu alt taraf neydi abi burası? Küçük bir şehir. Şurası havalimanı. Yine burada ekstra bir şehir. Abi bayağı büyük ya bu harita. Vallahi bayağı büyük yani. Kapsamlı bir haritası var. Havalimanına falan farklı videolarda gideriz. Orayı da bir görürüz. Ne var ne yok. Burası da bir liman bölgesi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Limanda muhtemelen burada çok güzel drift yapabiliriz. Ama oyunda drift modu olmadığı için yani bizim drift kabiliyetimiz yani çok kısıtlı olacak. Yani ileride gelirse yaparız arkadaşlar ama şu an için yani zor. Orası neymiş? Abi gemi falan var. Oraya nasıl geçeceğiz? Geçme yok abi. Abi oyunda dediğim gibi böyle farklı çözebileceğimiz gizemler olacağına inanıyorum. Ama abi biz de burada kaldık. Uçamam mı şuradan?
Aha, <laughs> aynı şeydeki gibi. Yakalandık, şeyin için düştüğümüz için boğulduk. Restart'ta en başa attı. Bak bu kötü ya. Böyle yapmaması lazım. Bu oyunda ev alma falan yok arkadaşlar anladığım kadarıyla. Ev falan alamıyoruz yani. Havalimanında sonraki video bırakacağım. Ben şu şehre bir gitmek istiyorum ama burası offroad bölgesi abi. Oraya offroad aracı lazım bize ya. Evet, oraya offroad aracı lazım. Şehirde, şu ana şehirde biraz turlayalım. Bir bakalım bir şeyler var mı bizim gözümüzden kaçan. Etrafı biraz gezeceğim. Bakıyorum abi. Aman abi, yollar full lada ya. Var ya, full lada var yollarda. Onu söyleyeyim. Gerçekten full lada. Taksicilik falan da yapacağız tabii ki. Onu da söyleyeyim oyunda. Şu an için şehir gerçekten güzel. Ama bence Car Simulator 2'nin şehri daha güzel. Yani sonuçta bu daha eski oyun. Onu da kendilerini geliştirmişler. Daha iyi şehir falan yapılmış. Ama bu şehirde bence birçok Car Simulator oyunundan iyi. Bence arkadaşlar. Aman abi Allah. Bir şeyi deneyelim gelin. Şu yakıt almayı bir deneyelim. Nasıl oluyormuş? Yani Car Simulator 2'deki gibi mi diyecektim. Hiç alakası yok. Direkt basıyorsun abi. İbre gördüğünüz gibi sağ tarafa dayandı. Fullledi. Ne kadar aldık? Abi bunda para da yok. Para da yok bu oyunda. Para da vermedik. Bedava abi. Benzin bedava bu oyunda arkadaşlar. Ücretsiz benzin. İleride benzin çıkarıyorlar diye yer altından. Demek ki ondan <laughs> kaynaklı diyeceğim. Hiç oyunda para pul yok abi. Ne yaparsanız yapın. Her şey beleş bu oyunda. Ve burada da direkt otomatik ikinci şehre gidebiliyormuşsun. Gidelim hadi orayı da görelim, ondan sonra bitirelim arkadaşlar. Ha yok, pardon. Ama serbest sürüş City 2'de diyor. İnternet bağlantısı gerekli diyor. Tamam, gerekli olsun. Ama online'a mı geçiriyor bizi? Ya bak, oynayanlar da var gördüğünüz gibi. Mesajlaşma var. Haritada nerede olduklarını gösteriyor size. Ama şey değil işte ya bu. Abi niye bir anda doluştular ya? Yani şey değil. Orada free ride diyor. Ben de dedim başka bir şehre otomatik ışınlayacak bizi ama yok. O şekilde değil. Online'a geçişmiş. Abi adam sinyal <laughs> yakıyor. Dörtlü yok. Ben de arkasından gidiyorum valla. Sizle de oynarız yine bu oyunda. Online bir şekilde. Havada kararmasa iyiydi. Benzin almak bedava arkadaşlar. Yakıt oyunda ücretsiz. Oyunda para kasma da yok gördüğüm kadarıyla. Yani şu an ben para mara göremedim hiçbir para yazısı simgesi. Ama oyun bu şekilde gördüğünüz gibi Car Simulator 2'de tabi bunda da araçtan inme var ama şu an online'da olduğumuz için araçtan inemiyoruz. Araçtan inebiliyorsunuz. Zaten ilk başlangıçta araçtan inik bir şekilde gittik, sonra arabaya bindik. Durum böyle. Car Simulator 2'ye devam etmemi istiyorsanız yorumlarınızı yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.